İncil'i ilk kez İngilizceye çeviren rahip William Tyndale, din düşmanı denilerek meydanda telde boğularak idam edilmiştir. Onu yönlendiren tutkusu netti. Çağının ve kültürünün tanımlayıcı metinlerini İncil'i tarlayı süren çocuğun bile anlayabileceği doğru bir İngilizce çevirisiyle sunmak istiyordu. Ve sonunda bu amacı yerine getirdiği ve bunun bedelini de hayatıyla ödediği gerçeği ifade özgürlüğüne önem veren herkes için önemli bir dönüm noktasından biriydi. Papazlar dinin gerçek yüzünün bilinmesini istememişlerdi. Hadi bu adamlar 1500'lü yıllarda bunu yaşadılar. Peki bu çağda bizde sözde hocalarımız ne diyor? Arapça kutsal diyor. Dünya kadar Kur'an kursu var. Ve buralarda sözde hafızlar yetiştiriliyor. Ama sorsan Allah bize ne diyor, ne istiyor desen bir haberler. Bir de insanları bölüyorlar. Yok şu solcu, yok şu Fatiha bilmiyor, yok şu partili, din düşmanı, İhlas'ı bile bilmiyor. Bir de dönün de kendinize bakın. Bırakın artık insanları karalamayı ve bölücülük yapmayı. Kimse kimsenin günah yükünü yüklenecek değildir. Zira halkı bölmek ve onları birbirine düşürmek, kaos çıkartmak isteyenler, kendilerine saltanat yapma planları içinde olanlar Kur'an'a göre Firavun'un ta kendisidirler.